Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir pide tarifimiz var. Evde kendimiz yapacağız arkadaşlar. Dışarıya almaya artık son. Şöyle bir su bardağı suyumuzu döktük. Suyumuz ılık. 2 yemek kaşığı tepeleme şekerimiz var. Şöyle yarım paket mayamız. Güzelce karıştırdık. Burada da şu unumuzdan 2 yemek kaşığı, şöyle 2,5 kadar unumuzu koyduk. Bunu da güzelce karıştırıp ön maya getireceğiz arkadaşlar. Mayamızı önden getirip ondan sonra yoğuracak. Pide hamurlarında bu çok işlem görüyor. Güzel oluyor, yumuşacık. Üzerini kapatıp 5 dakika mayasının kabarmasını bekleyelim. Hemen şöyle üzerindekini alalım. Bakın nasıl güzel kabarmış. Ön mayamızı getirdik. Bu suyumuz biraz sıcak arkadaşlar. Durun hemen azıcık ılık su vereyim içine. Su çok sıcaktı. Biraz ılıttım. Çünkü mayayı pişirirsek mayamız geç gelir. Şöyle yarım çay bardağı da sıvı yağımız var. Hemen bunları da kenara alalım. 5 su bardağı unumuzu yavaş yavaş ilave ederek hamurumuzu yumuşak bir şekilde yoğuralım. Şöyle birazını ayırdım. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Tuzumuzu da ilave ettik. Şimdi hamurumuzu güzelce yoğuralım arkadaşlar. Ben bu arada hamurumun mayası gelene kadar ıspanağım var. Biraz da ıspanakla yapacağım. Onu ayıkladım. Doğradım. Şimdi güzelce yıkayıp onun iç hazırlığını yapacağım. Hamurumuzun mayası gelene kadar. Bir huyum var. Hamuru yoğurmadan şu kenarlarını toparlamaya çalışıyorum.
Hamurumuzu görüyorsunuz patlamaya başladı bile, bayağı bir yoğurdum. Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuzu anam altına yapışmış, hemen alalım şöyle. Çok güzel kabardı. Elimize şöyle bir havasını alalım. Elimi hafiften şöyle bir yağlayacağım arkadaşlar. Un değdirmeyeceğim. Hamurumuzun güzelliğine bakın, nasıl güzel kabardı. Şimdi ben bunları yumak olarak bölüp ondan sonra pidelerimize küçük küçük şekil vereceğim. Ispanaklımızda hemen şunu şöyle kenara alıp ıspanağımı göstereyim. Ispanağımızı güzelce arkadaşlar yıkadım. Üzerine yağ, salça, bir tane iri soğanı kavurdum. Baharatlarımı da koydum. Üzerine döktüm. Şöyle hemen rengi soldu sıcağıyla. Bir kase de peynirimiz var. Peynirimizi de içine döküp şöyle karıştıralım. Kış geldi artık ıspanak. Kış şeyleri arkadaşlar yapacağımız yemeklerimiz ıspanak, pırasa. Ben çok seviyorum bunları. Sürekli alıyorum eve. Bugün de ıspanağımızın böreğini yapalım. Hemen bunu şöyle kenara alın. Yumaklarımı bir tutun. Ispanağımızı kenara aldık. Şimdi hamurumuzu nasıl güzel gelmiş mayası. Şöyle küçük küçük tutalım. Çok iri yapmayacağım. Tepsimin bir tanesini şey yapacağım arkadaşlar. O biraz iri olsun. Kaşarlı yapacağım. Kapalı pide. Geri kalanını açık pide. 3 tanesini şöyle biraz iri alayım yumaklarımı. Geri kalanı ufak olsun. Yarımı da koyayım.
Şöyle hamurumun bir tanesini açtım. Bu ikinci, merdane oklava yok. Elimizle şöyle hafiften yağımızın yardımıyla hızlı bir şekilde açılıyor. Bakın incecik oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle hazırlamış olduğumuz ıspanaklı iç harcımızı koyduk. Ortasına doğru çekiştirelim. İçine peynir de kattığımız çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle çekiştirerek karşıya doğru götürdük. Bunu hemen şöyle aldık yan tarafımıza. İkinci açtığımız hamurumuzda un yapmayın. Şeyle, yağ ile daha kolay açılıyor. İç harcımız çok gibi gözükebilir arkadaşlar ama kabarık duruyor şeyimiz, ıspanağımız. Onun için bol bol koyuyor. O pişince içinde azalacak. Bunu da hemen yan tarafına koyduk. Üstüne yapışanı da alalım. Renkli olmasın. Bunları böyle yapacağım. Açıklarımızı, kapalılarımızı da şu büyük bezlerden yapacağım. Şimdi pidelerimi şöyle tepsime bir alın. Şöyle bir tane yumurtamızın sarısına bir tatlı kaşığı sütümüzü ekledik. Pidelerimizin üzerine bunu süreceğim. Fırınımız 200 derecede yüksek fırında pişirecek arkadaşlar. Hızlı pişecek, kuru olmayacak. Zaten hamurumuzu çok ince bir şekilde açtık. Şimdi sıra büyüklerimize geldi. Küçüklerimizi attık. Fırınımıza pişsin diye. Bunlar da kapalı pide olacak. Tamamen kapatacağım. Hamuru ince olsun şöyle. Esnetebildiğimiz kadar esnetelim arkadaşlar.
Evet, gayet güzel oldu. Hemen burada kaşarımız var. Kaşarımızı orta kısmına şöyle yayalım. İsterseniz yumurta da kırabilirsiniz. Yumurta kırmak isteyen olursa o da güzel olur içine ama ben sade yapacağım. Şu şekilde. Her tarafını kapattık. Şöyle esnetiyor yapıştırdığımız yeri de. Evet, pidemizin güzelliğine bakın. Çok güzel oldu. Hemen tepsimize getirelim. Şöyle kapalı pidelerimi de yaptım arkadaşlar. Yalnız bunların içi şu ikisi kaşarlı, şu ıspanaklı. Bu da dolapta artan kıymam vardı. Önceki iç harcından kalan. Onları hep değerlendirdim. Böyle uzun uzun 4 tane yaptım. 2 tane yumağım tekrardan arttı. Onları da Ilgaz'a ve Ramazan'a açık şey gibi yaptım. Pidelerimize yumurtalarımızı sürelim. Öbür pidelerim pişmek üzere. Onları çıkartacağım. Hemen bunları fırınımıza gönderecek. Hemen şöyle pidelerimizi çıkarttık. Bunları da sürelim. Pidelerimiz mis gibi oldu. Biraz soğusun arkadaşlar. Kesip ortasından servisimizi yaparım. Pidelerimiz nar gibi kızardı. Bunları yeni çıkarttım. Çok sıcak. Şunun hemen altını gösterip şöyle gayet güzel piştiler. Hemen şu önceki pişirdiğimizden bir tanesi şuradan alıp yumuşaklığını göstereceğim arkadaşlar. Altı üstü gayet güzel pişti. Şimdi şöyle bölüp pidemizin güzelliğini gösterdik. Siz de beğendiyseniz kanalımıza kalın. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.